Bugün sizlere profesyonel mutfakların vazgeçilmezi olan Vertice serimizden bahsedeceğim. Vertice serisi dokuz farklı seçeneğiyle karşımıza çıkmaktadır. Bunlar hazne seçenekleri ve farklı boyut seçenekleridir. Vertice kırk sekiz kırk sekizden Vertice kırk sekiz doksan sekiz kodlu modellere kadar farklı seçeneklerimiz mevcuttur. Vertice serisinin profesyonel mutfaklarda kullanıldığını söylemiştik. kırk sekiz santimlik derinliği ile standart evyelerden daha derin ve daha geniş seçenekler sunmaktadır. En küçük modeli olan kırk sekiz kırk sekiz küçük mutfakların vazgeçilmezi iken kırk sekiz doksan sekiz, kırk sekiz doksan beş gibi geniş modellerimiz ise profesyonel mutfaklar ve geniş ada mutfakların vazgeçilmezidir. Peki Vertice serisini diğer serilerimizden ayıran en önemli özellikler nelerdir? Öncelikle daha derin ve daha geniş modeller sunmasının haricinde sadece Vertice serisine özgü bazı özellikler bulunmaktadır. Bu özelliklerin başında aksesuar uyumu gelmektedir. Aksesuar uyumunu diğer serilerimizden farklı kılan şey ise Vertice serisinin sahip olduğu özel bir entegre aksesuar kanalıdır. Bu kanal sayesinde evyelerimize entegre olan aksesuarlarımızı doğrudan evimizin içindeki kanala yerleştirebilmekteyiz. Bu sayede tezgah altı montaj yapıldığı zaman evye içi aksesuarların uyumsuzluğu gibi bir durum söz konusu olmamaktadır. Tüm Vertice serisi modellerimizde tezgah altı, tezgah üstü ve tezgah sıfır montaj seçenekleri bulunmaktadır. yirmi yedi santimlik hazne derinliği ile profesyonel şeflerin ve kendi mutfağının şefi olanların favorisi olan Vertice serisi iki bin yirmi beş Ekim ayı itibariyle yeni bir kampanyasıyla karşımıza çıkıyor. Bu kampanya kapsamında tüm Vertice serisi ürünlerde entegre aksesuar seçenekleri Crauf'tan müşterilerimize hediye olarak gönderilmektedir. Benim ve birçok müşterimizin favorisi olan Vertice serisini bayilerimizde ve web sitelerimizde bulabilirsiniz.